Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve oğlumun evinin mutfağına hoş geldiniz. Burası oğlumun evi, Tufan'ımın. Bugün böyle bir Kur'an yapalım dedik. Evlendiler. Malum biliyorsunuz pandemi dolayısıyla evde Kur'an falan okutamadık. Şimdi şöyle Kur'an yapıyorum. Ben mevlüt pilavını çekmek istedim. Akşamdan tavuklarımızı falan dittik, haşladık, dittik, dolmamızı sardık, sarmamızı pişirdim. Şimdi şöyle onları çekmedim ama mevlüt pilavımı çekmek istiyorum. Pilavlarımı yaptım. Bakın şöyle nohutlu pilav. Şimdi bir tane de yapılışını çekeceğim size. Şöyle tencerem var burada bir tane. Evet canlarım, burada pilavlarım, şimdi tencereye alacağım bunları. Bunları büyük bir tencerede biriktireceğim ben. Hepsini göstereceğim size. Ama şöyle şimdi bir tane çekim yaparken, pilavı yaparken bir tanesini size göstermek istiyorum. Şöyle tenceremin dibine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Şu şekilde. Şöyle pirinçlerimi ıslattım. Bir saat ıslak kaldılar suda. Şimdi bunları süzdüm. Şöyle tencereme aldım. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum içine. Parlak olması için şöyle bir tatlı kaşığı da margarin koydum. Tavuklarımı haşlarken tuzu koymuştum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Bu benim ölçüm 1 kilo pirince tekabül ediyor. Şimdi güzelce kavuracağım bunu. Şöyle göstereyim. Burada da tavuk suyumuz var. Tavuğumuzu haşladık. Suyunu süzdüm. Burada tavuk suyuyla karışık yapacağım. Burada da şimdi pişen pilavlarımı tencereye boşaltıp tekrardan bunun yerine başka pilav koyacağım. Devam edeceğim. Ben böyle ayrı ayrı tencerelerde yapıp biriktireceğim pilavlarımı.
Anne şurayı kapatayım mı? Koku gelmesin.
Tamam, kapat yavrum. Evet, şöyle. Bakın canlarım. Burada tencerem var benim. Ben böyle düğünlerde falan hep bu tencereyi kullanıyorum. Yemekler için. Bu arada oğullarımın yemeklerini, düğün yemeklerini de kendim yaptım. Onun için böyle. Şimdi böyle tencereme pilavlarımı birleştireceğim. Bunları güzelce.
Nohutlu yaptım. Nohutları da önceden ıslattık. Güzelce haşladık. Sağ olsun kızlarım dün ben işten gelene kadar dolmayı sarmışlar. Tavukları haşlamışlar. Ben de böyle bana da ufak tefek dokunuşlar yapmak düştü. Bakın pilavım tane tane oldu. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bakın. Pilavım böyle tencereye bunları birleştireceğim. Demlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Burada da kavruluyor bir taraftan. Ben böyle şimdi öbür tenceremi de birleştireceğim. Sonra sonlarına doğru size göstereceğim. Evet, mevlüt pilavımız hazır. Bakın şöyle bir tencere. Şöyle. Evet, harika bir şekilde pilavlarımızın hazırlanışı böyleydi arkadaşlar. Şöyle. Böyle şimdi demlenmeye bırakacağım ben. Evet. Görüşmek üzere.